Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yeni bir videodan herkese merhaba. Arkadaşlar videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, izleme sayısı ve beğeni sayısı çok düşük. Daha doğrusu izleme sayısı yüksek, beğeni sayısı ve abone sayısı az geliyor. Yani videolarımı beğeniyorsanız lütfen abone olun. Ee, sizden ricam budur. Ee, şimdi konumuza geçelim arkadaşlar. Ee, konumuz kurbanlık hayvan para kazandırır mı? Ee, onu konuşacağız. Ee, gelirini giderlerini hesap ettim. Onları size anlatacağım. Bu işe girmek isteyenlere yardımcı olmak için. Ee, ama bu benim anlattığım kendi hayvanını kendi yetiştirenler için. Yani bu karlar e, para kazanması kendi hayvanını kendi üretenler için e, geçerli. Burada gördüğünüz hayvanların hepsi kendi buzağlarımız. Kendi ineklerimizin içinden, yani karnından çıktı. Kendimiz büyüttük. Doğumunu kendimiz yaptırdık. Yani bunu dışarıdan hayvan almadık. E, hepsi kendi hayvanımız. E, bu video kendi hayvanını kendi üretenler için. E, biz hem sütçülük hem de e, besicilik gibi bir şey yapıyoruz. Aile işletmesiyiz. Şurada da sağmal ineklerimiz var. Zaten kanalımı takip edenler bilir. Burada ineklerimiz var. Burada buzağımız var. E, bu ineklerin yavrusu buradakiler. E, şimdi arkadaşlar konumuza geçelim. E, hesap kitap işine bakalım. E, besimi ilk önce kurban mı onu söyleyeyim. E, yani çok yapacaklar için e, ve insanla uğraşmayı istemeyenler için bence besi. E, çünkü insanla uğraşmak e, zor yani. İnsanı anlamak zor. İnsanla uğraşmak zor. Kurban işi de e, tamamıyla, tamamıyla insanla uğraşmak. Yani geliyorlar, pazarlık yapıyorlar. Kesimde e, siz orada olacaksınız. Yani eğer kesimhaneniz varsa. Yani eti iyi çıkmasa size diyecekler ki eti iyi çıkmadı. Veya iğne yaparsınız bir tarafında ödem olur. Size diyecekler ki buradan ödem çıktı, bu hayvan hastalıklı mı? E, yani kurban işi biraz sıkıntılı. Ama kazancı da ona göre. E, yani besi hayvanından bir miktar fazla olması lazım. Çünkü e, yani kurban standartları falan vesaire var. E, yani boynuzu kırılmayacak, gözü kör olmayacak, hayvan canlı olacak, hasta olmayacak. Ama besi hayvanında e, yani onları gör, boynuzu kırık olsa da gözü kör olsa da e, kasap etine bakıyor. E, o yüzden bence besicilik, çünkü insanla uğraşmıyorsunuz, e, sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani kesiyorsunuz orada. Etiniz az da geçse kasap alıyor, az gelmese de kasap alıyor. Şimdi hesap kitap işine başlayalım arkadaşlar. Ee, bir kurbanlık bize ne kadar para kazandırıyor ona bakalım. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle ben bir liste yaptım. Ee, şimdi arkadaşlar doğumdan başladım. üç ay bunlar süt içiyor. Biz buzağlarımıza üç ay süt içiriyoruz. üç ay süt yani günde beş litreden e, dört yüz elli litre yapıyor. dört yüz elli litreyi de on dörtte çarptığımızda altı bin üç yüz T L yapıyor. üç ayda süt masrafları bunlar. Buzağı doğdu, üç aylık oldu. Bize masrafı altı bin üç yüz T L. Bu şu zaman için geçerli. E, şu an sütü biz on dört T L'den satıyoruz. E, yani normalde bize maliyet on dört değil ama sattığımız için on dörtten hesapladım ben de.
Ee, şimdi arkadaşlar e, bu bir kurbanlık normalde yani internete girseniz iki yaşında kapak atıyor diye geçiyor ama yani ben e, eskiden de besliyorduk ama e, son dört senedir de bu işin içindeyiz. Yani bu on sene bırakmıştık, yeniden başladık. Arkadaşlar kurbanlık hayvan yirmi ayda, hatta on dokuz ayda, hatta on altı ayda bile atanı gördüm ama e, yani besisini almıyor. Yani ortalama bir kurbanlık hayvan yirmi ayda kapak atıyor. Kapak atan hayvan da kurban olur arkadaşlar. Yayılıma gitse daha erken atıyor. Ama böyle besle ahırhanede yani besi hiç dışarıyı görmemiş şekilde besleyenlere e, biraz geç atıyor kapağı. E, yani yirmi ayda arkadaşlar, yirmi bir ay diye hesapladım ben. Bir ayda ben ekledim fazladan olsun diye. E, maliyetleri fazladan fazladan hesaplıyorum ki bu işe girince hüsran yaşamayın. Yani en dipten hesaplıyorum kazancımızı. yirmi bir ayda kapak atıyor bir kurbanlık. Ee, ilk bir sene ortalama dört kilo yem veriyoruz arkadaşlar. Yani ortalama. Normalde şuna biz şu an iki kilo yem veriyoruz. Ama bir sene olana kadar işte üçe çıkarıyoruz, dörde çıkarıyoruz, beşe çıkarıyoruz. Ee, yani beşe en son şeylerde çıkarıyoruz. Ee, on aylık, on bir aylık yem falan çıkarıyoruz. Ortalama ben buraya dört kilo yem yazdım fazladan. Ee, o da bin dört yüz altmış kilo yapıyor. Bir senede, on iki ayda. Ee, üç aylıkken de onu da şey yaptım. üç aylıkken biz sadece süt veriyoruz. Yani önünde yem oluyor ama yese yese günde yarım kilo yem anca yiyor. Ee, onu da hesapladım. Yani dört kilo ortalama yem yazdım. Fazladan fazladan yazıyorum arkadaşlar bu şeyleri. Lütfen e, yorumlara şey yapmayın yani bu nasıl hesap falan demeyin. Ben fazladan fazladan hesaplıyorum. Fazla çıksın da eksik çıkmasın. Bu işe girenler hüsran yaşamasın diye. Ee, şimdi arkadaşlar e, ilk sene bin dört yüz altmış kilo e, bir ton yani dört yüz altmış kilo yem yiyor bunlar. altı aydan sonra yani e, on sekiz aylık olana kadar günde beş kilodan hesapladım. O da dokuz yüz kilo yapıyor. Yani altı ay beş kilo yem veriyoruz. dokuz yüz kilo yapıyor. Yani bunlara biz zaten yeni başladık sekiz kilo. Bundan iki ay önce başladık. E, Normalde beş kilo yem veriyorduk. Bir kuvamız iki önde beş kilo yem alıyor. Yani önde iki buçuk kilo yem alıyor. E, Videolarımı takip edenler bilir. Yoğurt kuvaları e, içine iki buçuk kilo yem alıyor. Biz önde bir kova yem veriyoruz. Yani ortalama beş kilo yemden hesapladım. O da dokuz yüz kilo yapıyor arkadaşlar. E, Son üç ay, besiye çekeceğimiz üç ay biz bunlara sekiz yüz kilo yem veriyoruz. Şu an bunlara yedi buçuk kilo yem veriyoruz. sekize çıkaracağız. Az kaldı zaten. Onu da fazladan hesapladım. sekiz kilo yem veriyoruz. O da yedi yüz yirmi kilo yem yapıyor. Toplamı üç bin seksen kilo yapıyor arkadaşlar. üç bin seksene de şu an bizim besi yeminin mal şeyi bir kilosu altı nokta altı T L. Yani altı lira altmış kuruş. Onun toplamı arkadaşlar yani bu hayvan kurban olana kadar masrafı bize yirmi bin üç yüz yirmi sekiz T L. Arkadaşlar samanı da hesap ettim. Ortalama dört kilodan hesapladım. Ee, biz şu an bunlara beş kilo saman vermiyoruz. Dediğim gibi fazladan hesapladım. Saman da iki liradan hesapladım arkadaşlar.
E, o da ortalama beş bin T L, yani ortalama değil beş bin T L saman yapıyor. iki liradan saman hesapladım ve bu zamanın yani kurbanda kesim boğazına bıçak girene kadar yediği samanı beş bin T L. Bu hayvan ölene kadar beş bin T L'lik saman yiyor arkadaşlar. Buzağken de dahil. E, bu şimdi büyüdüğünde de. Ben buraya beş kilo yazdım. E, dört kilo saman yazdım. Yanlış anlamayın, az filan yazmayın. Buzağken biz önlerine bir saman atıyoruz, yemiyorlar. Yani şu hayvan günde e, bir kilo saman filan anca yiyor. Arkadaşlar e, şimdi burayı hesaplayalım, toplayalım daha doğrusu. altı bin üç yüz T L ilk doğduğunda süt içmişti. E, beş bin T L burada saman yedi. yirmi bin üç yüz yirmi sekiz de e, sadece yem parasıydı. Arkadaşlar otuz bir bin altı yüz yirmi sekiz T L yapıyor bu toplamı. E, şimdi buna e, düz hesap olsun diye ben e, üç bin yetmiş iki T L, yani otuz beş bin olsun diye ilaçtır, odur budur, işte buranın küreği vardır, şeydir filan, onlar eskiyor. Evet, danamıza yatıyor yem saatinde. Onu filan eklemek için de buna şey, ilave para ekledim. Ee, yani işte ek gelir dediğim gibi zinciri kopar, suluk, hortum patlatır veya işte dediğim gibi şu aletlerimiz var, kürektir filan, onlar eskir, onları filan ararsınız. E, üç bin yetmiş iki T L'de, üç bin üç yüz yetmiş iki T L'de bunu ekledim. otuz beş bin T L bize masrafı çıkıyor. Yani bu hayvan eğer kendiniz yetiştirirseniz e, ölene kadar, yani boğazına bıçak nene kadar otuz beş bin T L size masrafı var. Yani otuz beş bin T L'yi yemiş bu hayvan. Kurban gününe kadar, e, şey yapana kadar. Arkadaşlar şimdi gelelim bu hayvanın fiyatına. Arkadaşlar bu hayvan dün ben tarttım. E, daha doğrusu evet tarttım arkadaşlar. E, bu hayvan şu an beş yüz yirmi kilo. Üzerinde iki yüz seksen kilo et var. E, kurbanda üç yüz kilo et verecek arkadaşlar bu. E, iki aydan fazla yani üç yüz on üç yüz yirmi kilo verir. Çünkü bu hayvan sıkı. üç yüz yirmi kilo et verecek. Biz direkt üç yüz kilodan hesaplayalım. Arkadaşlar bu hayvan e, kurbanda yani et parasına altmış bin lira kurbanda. üç yüz kilodan hesaplarsak şu an kesim iki yüz T L. Kesim biraz geriledi. E, ben bunu normal bezmanede kestirirsem altmış bin T L bana para kazandırıyor. otuz beş binden altmış bin çıkardığımız zaman yirmi beş bin T L size para kalıyor. Ama siz bunu kurban diye beslerseniz e, kurbanda bu hayvan kesimden biraz fazla olması lazım. Çünkü kurbanın dediğim gibi standartları var. Ee, yani kulağı sağlam olacak, gözü kör olmayacak, boynuzu sağlam olacak, rengi parlak olacak ve en önemlisi de yaşı büyük olacak arkadaşlar. Besi hayvanı yapsanız on sekiz ayda, on yedi ayda e, mezbaneye gidiyorsunuz. Ama kurbanda dediğim gibi yirmi bir ayda kapak atıyor. Yani onların ilaveti olması için yani bu hayvan kurbanda e, yetmiş beş bin lira. Hatta biz direkt yetmiş bin lira diyelim. E, çünkü dediğim gibi fiyatları en dipten hesaplıyorum. E, biz buna kurbanda yetmiş bin T L, otuz beş bin T L bize para kalıyor. E, dediğim gibi bu para kendi buzağınızı kendiniz yetiştirirseniz. E, mesela bu kara tosun, siyah tosun, mondofon. E, şuradaki mondofonumuzun buzağısı. E, Bunu biz kendimiz yetiştirdik. Doğumunu falan kendimiz yaptık. Hatta doğumunda bayağı zorlandık. E, suluk açık kalınca su içti. Bu hayvanımız felç oldu. E, kuyruğuna falan bakarsanız hep ilaççı çok yediğinden, yani serumu falan, tüyleri falan döküldü. Daha yeni yeni kendine geliyor. E, ona rağmen bir buzağı yaptı bize. E, işte dediğim gibi bu üç bin yetmiş ikide kürektir odur falan o masraflara saydık. E, arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu hesap kendi buzağınızı kendiniz üretirseniz e, bu paralar size kalıyor. E, bu hayvanı kesime verirseniz yirmi beş bin kalıyor. E, eğer kurbana verirseniz de otuz beş bin kalıyor. on bin lira fark oluyor. İnanın bu on bin lira da e, yani birbirini nötrlüyor desem yeridir. Çünkü besi on sekiz ayda oluyor. Kurban yirmi bir ayda oluyor. E, yani hemen hemen birbirini nötrlüyor. Ama yemidir, şeydir içeri koyanlar için kurban daha mantıklı. E, kendi hayvanınızı kendiniz yetiştirirseniz bayağı karlı oluyorsunuz. Zaten şu devirde bence herkes yetiştirmesi lazım. Hem dişi hayvanların sayısı artar hem de böyle karlı işler olması için. Çünkü dana fiyatları falan uçtu. Yani herkes alıp da koyamıyor ahırına. Hatta kurbancılar sayıyı düşürdü. Takip ettiğim YouTube kanalları var. Adamlar e, kurbanda yüz otuz hayvan kesiyor. E, onlar bile küçülmeye gitmiş. Çünkü sermayesi eridi. E, alamadılar. Yani e, geçen sene sattıkları kurban fiyatını mesela kırk bine sattılarsa, geçen sene kurban şunun gibi kurban otuz bin liraydı. otuz bine sattılarsa şimdi bu sene başında kurbanlık hayvanı otuz bine alamadılar. otuz bine alsalar bile yem yedirecekler, şey yapacaklar. Ceplerinde para kalmayacak. O yüzden küçülmeye gittiler. Yani bence herkes kendi hayvanını yetiştirmesi lazım. Yetiştirecekler de çünkü. Ee, böyle olursa yani hayvan alınmaz oldu. Ee, arkadaşlar hesap burada. Ee, inşallah yanlış yapmamışımdır. Eğer yanlışım varsa yorumlarda belirtirsiniz. Ama yani bizim cebimize giren bu. otuz beş bin lira sizin cebinize kalıyor. Ve bu hesap en dipten hesapladım. Yani fazla fazla hesapladım. Saman biz mesela zamanda yaptırmıştık. Yaptırdığımız yetmiş beş kuruş muydu? Öyle bir şeydi. Ee, yani fazladan fazladan hesapladım. Ee, zamanında almamışsınız gibi, şimdi almışsınız gibi. Ee, yem mesela benim aldığım sıra e, torbası üç yüz kiloydu. Yani altı liraydı. Ama şu an altı nokta altı T L'den hesapladım. Ee, bakın burada. Ee, yani en dipten hesapladım. Yani bu şekilde otuz beş bin lira kalıyor. Ee, bu hayvanı dışarıdan alsanız ne kadar kalır? Ee, yani onu tam bilemeyeceğim. Çünkü o konuya hakim değilim. Ben bu konuya hakimim. Kendi danamızı kendimiz yetiştiriyoruz. Ee, o şekilde böyle para kalıyor. Eğer bu işe girmek isteyenler varsa yani girsinler. Karlı iş. Ama her zaman her videomda da diyorum. Bu iş şimdi karlı. Yani içeride mal olana karlı. Eğer şimdi inek alayım, e, seni işte iki sene sonrasına kurbanlık yetiştireyim diyenler e, yani mantıklı mı bilmiyorum. Çünkü bir inek olmuş yetmiş bin lira arkadaşlar. Yani yetmiş bin lira ineğe yatırmak, e, çünkü canlı hayvan ölümü var, şey var. E, sizin tercihinize kalmış. Risk almak iyidir. Biz de bu işe girdiğimizde risk aldık. Hatta bir inekle başladık. Şu an üç ineğimiz, iki tane de düvemiz var. E, düvenin biri de kurbana gidebilir ama daha kontrol ettirmedim. Veterinere dedim Bir hafta daha daha dur abi dedi. E, tam belli olmayabilir. E, kurbanda gebe diye kestirmeyelim dedi. Bir hafta sonra kontrol ettireceğim garanti olsun diye. Çünkü içinde ufacık bir tohum buza daha çekeli bir ay oldu. E, tam net anlaşılması için biraz daha bekleyeceğim. Kurbanda hüsran yaşamayalım. E, kimse istemez gebe hayvanın kesilmesini. E, hayvanlarımızın durumu da bu şekilde. E, yerler berbat. E, daha samanları falan dökmedim. Saat beş. E, birazdan altlarını kürüyüp şey yapacağım. E, bu danamız da yiyip yiyip yatıyor. E, kilo alması güzel. Ayaklarında sıkıntı var zannediyordum ama baktım hiçbir sorun göremedim. E, hayvanlarımız gidişatı bu şekilde. Önceki videolarımı izleyenler e, hayvanlar gelişiyor mu onu da bir belirtirlerse sevinirim. E, bu danamız e, her videoda diyorum bayağı sıkı. Çünkü sadece arpa besisi ve e, arpa besisi yapıyoruz yani. Bir de besiyem veriyoruz. E, bayağı sıkı. Karnı falan yok. Zayıf gözüküyor. Videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama e, gerçekten sıkı. Yani kantarda sizi bozan diğer dedikleri hayvan bu hayvan. Ee, o şekilde dediğim gibi tarttım, bu da beş yüz yirmi kilo geldi. Şu an iki yüz seksen kilo üstünde et var. Kurbanda üç yüz yirmi kilo verecek et. Ee, çünkü gidişatı iyi, bakım da iyi. İnşallah hastalanmazsa. Ee, dediğim gibi canlı hayvanla uğraşmak sıkıntılı. Her an her şey olabilir. Her şeye hazırlıklı olmamız lazım. Arkadaşlar hesap bu şekilde. Bu işe girmek isteyenler yani tavsiye ederim. El işinde çalışmaktansa bu işte çalışmak. Ve bizim ahırımız küçük. Yani dört hayvan bakıyoruz. E, Bu işe girecek olan e, biraz yani fazla hayvana bakmalı. Çünkü sadece bu işten uğraşacak. Bizim birkaç tane işimiz olduğu için e, dediğim gibi aile işletmesi ancak bu kadarla uğraşıyoruz. Bayağı karlı iş. Yani böyle olduğu halde iyi para kazandırıyor. Ama bu hayvan daha bu sene kazandırmaya başladı arkadaşlar. İki, son iki senedir can çekişiyor. iki bin yirmi senesinde mesela on liralık yem yediriyorsak on liraya hayvan kesiyorduk. iki bin yirmi ikide yani geçen sene on lira yem yediriyorduk, dokuz liraya hayvan kesiyorduk. Yani bu sene kazandırıyor. Yani bir zahmet kazandırsın. Hayvancılık gerçekten çok sıkıntılar çekti. Ee, bu mesleğe görmezlikten geldiler. Şu an görmezlikten geldikleri şeyin cezasını çekiyoruz. Biz de çekiyoruz arkadaşlar. Ee, et olmuş yani kesimde iki yüz lira, kasapta iki yüz elli lira. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Ee, lütfen kanalıma abone olun. Sağlıcakla kalın.